Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta astral şans bloklarıyla karşınızdayız. Ben niye bu kadar hızlı giriyorum? Biri beni uyarsın. Google'craft uyar beni, kafanı kırarım. Evet gençler, tamam, daha insancıl bir giriş.
Ben gireyim mi? Ben gireceğim.
Gir.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben At Kafası. Bugün görmüş olduğunuz gibi Azrail sen şans.
<laughs> Gençler artık yok şu şans bloğu bu şans bloğu falan filan. Daha doğrusu aklıma içerik fikri gelmedi. Şans bloklarını çok beğeniyorsunuz yemin ediyorum, hani ben de eskiden ve bu yana niye bilmiyorum bu kadar fark var. Eskiden böyle biz çok abarttık diye mi ne, ben biraz sıkılıyordum şans bloklarında. Çünkü genelde aynı şeyler çıkıyordu ve çok fazla şans bloğu yoktu. Ama şimdi abi bu eski şans blokları hem güncelleme gelmiş hem daha yeni şans blokları gelmiş. Aradan yıllar geçti. Tabii ki gelir gelmez mi? Biz video çekmeyi bıraktık diye bunlar güncellemeyi mi bırakacak?
Evet.
He Google'craft he? Sen bu arada videoya kaç bin like istiyorsun?
Evet, vurma. Vurma. 15.000 like.
Öyle böyle derken işte biz de dedik Oğuz Aslan'ın, yani benim ne egoist biriyim ya, kendimden üçüncü şahıs olarak Oğuz Aslan diye bahsediyorum.
Ego kafası.
Ego kafası vay. Öyle böyle derken biz niye giremedik bu videoya?
Biz başla lan artık.
Neyse dur. <laughs> Gençler Oğuz Aslan derken falan işte kendimle böyle klasik alay etmelerimden sonra ilk oynadığım şans bloğu Astral şans bloğuydu gençler.
At kafası.
Yani ilk oynadığım add-on Astral şans bloğuydu. Bayağı oldu bunu oynamayalı, çok oldu. İlk oynadığım ya da ilk oynadıklarımdan bir tanesi. Öyle bir şey olması lazım. Ben ilk diye hatırlıyorum. Bu arada ilk su çıkıp sonra sünger çıktı. Olaya bak. Oğlum ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Ben hiç farkında değildim. Deli gibi elmas çıktı he. Google'craft artık seni satacağım, haberin olsun.
At kafası kim kimi satıyor, sen bir gelsene. Ne bu hareket lan, bu hareketler ne böyle?
<laughs> Aha burada doğdu.
Beni sinirlendirme yalnız.
Tamam tamam tamam.
Bunu vursam ne olur? Bunu vursam.
Vur lan vur ne olur. Bak benim armorum var.
Oo!
Hiçbir şey olmaz. Pat aku bak. Allah.
Sen demeci misin ha?
Öyle yok tabi.
Çünkü buna kim?
<laughs> Öyle şey mi olur?
<laughs> Baya güçlü bir şeye benziyor.
Kanka ben bir pantolon buldum. Spring loading. Ne geldi?
Ama yeter yeter.
Oğlum bir şey, bir saniye. Hem kılıç hem yay mı seninki?
Bak gel bir tane vurayım. Bakayım kaç vuruyor. Kaç vurdu? Evet, hem kılıç hem yay.
Oy. 3 3 3 3 küsür.
Test etmek ister misin?
At bakayım.
Bak attım şu an. Geldim.
Senin <laughs> Google'craft ömrün düşerek geçti.
<laughs> Ya ama bu.
Ne düşünüyorsun? Aha aha.
Evet.
Google'craft yardıma ihtiyacım var. Yardıma ihtiyacım var.
Çık çık buradan.
Vur oğlum. Vur oğlum. Vur. Yandan da geliyor. Vur. Vur. Helal olsun be. Helal olsun. Kimin kankasısın sen?
Hadi eyvallah. Vurma vurma vurma.
<laughs> Al işte bütün çöpler de bana geldi.
Hayır.
At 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 at. Ve evet yani Astra şans blokları dümdüz. Hiç şey yok.
Evet öyle.
Efsane bir add-on. Bunlar inşallah patlamıyordur. Patlıyormuş. Kanka onu versene yiyeyim.
Vurmayacağım.
Onu versene yiyeyim. Ne oluyor? Meteor.
Bu yeni mi?
Meteor!
Oo! <laughs>
Kanka map yani iyi. Oğlum bu map yanarsa durmaz.
E tamam bir şey olmaz yaz.
Durmaz bu arada yünler kanka. Ömür boyu yanar.
Yo duruyor ileri. Aa ileride yanıyormuş.
<laughs> Yanıyor yanıyor.
At kafası.
Yanıyor, dur söndürdüm söndürdüm. Lan sönmüyor bunlar, sönmüyor.
Kafası ben yanlışlıkla markete girdim.
Üf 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 üfle.
<laughs> Ay güzel nice.
Lan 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 portala soktu beni direkt. Baksanıza gençler, bunlar bayağı değişmiş.
Nasıl lan?
Hani Astral'de ben böyle şeyler hatırlamıyorum. Astral şans bloğu dediğin astral olmalı.
Ya Pigmen'lere vurma.
Bence de bence de.
Pigmen'lere vurma. Ben bir şey aldım.
Ne çıktı? Bir şey çıktı. Google'craft, Google Craft, Google'craft.
Instant.
İlerle, ilerle. İlerle, burada ne kadar durursak zarar. Bak ben sana elmas veriyorum senin yaptığın. Hadi lan oradan, benim elmasım o.
E tamam güzel bir şey attım. Vallahi güzel bir şey attım.
He. Bana bu ne?
Instant repair meperiz.
Cloud Deviling. Oğlum bu ne? Selam dayı.
Kanka kanka yardım lazım. Burada bir dayı var.
Kanka yine yanıyor. At kafası.
La gene yanı yeter üf be. Google Craft. Oo!
Lan yine yanıyor yine.
Oğlum bir saniye dur dur dur. Bak bak bak. Bak bak dur bir dur, vurma vurma vurma. Sen mi vuruyorsun dayıya?
Lan ortalık yanıyor. Ben vurmayayım kimseye. Ortalık yanıyor diyeyim.
Pardon. Kanka bak bak. Burada bir tane dayı var elmas setli. Biriyle kapışıyor. Gel bir. Google Craft tamam bir şey çıktı.
İtfaiyeyim oğlum ben.
Bu ne? Aha gel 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 Google. Oğlum sana hep güzel şeyler ne çıktı?
Haydi haydi boş ver devam et.
Ne çıktı?
Oyun sonu vs açık sonuçta.
Sana hep güzel şeyler çıkıyor. Ben Lucky Wars değil kafasındaydım. Oyun sonu vs atacakmışız.
Oo!
Demek ki Lucky Wars'muş. Bir şey diyeceğim. Öldüm ama hala eşya atıyorum. Ben bu şey vs atmayız diyordum. Herhalde atacağız. Oğlum o ne?
Açık tabi. Kanka bu ne bileyim.
O ne? Oy, vur bakayım be. Bana bir vur ki.
Ölürsün ki.
Beni bir kazık.
Ölürsün.
Hadi kim ölüyor ya? Ama öldüm şimdi bak. Aşağı <laughs> düştüğüm için öldüm.
E tamam bak. <laughs> Lan tavuklar bana vuruyor. At kafası tavuklar bana vuruyor.
<laughs> Harbi. Lan bana da vuruyor. Oğlum harbi vuruyor. Lan kırdım lan.
Kanka çok güçler. Neye girdin?
Launchpad. Aha. Oy Google Craft bulutun üstüne çıktım.
Aa oraya nasıl çıktın?
Oy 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 oy. Gel gel Google Craft gel. İkimize iksir çıkarttım gel. Neredesin?
Yukarıda mısın? Nerede? Ben aşağıdayım.
Yo yo gel.
Gel gel. Oo!
<laughs> Google Craft ne oldu? Oy bu ne? Burak Burak Burak, senin savaş gücüne ve desteğine ihtiyacımız var.
Tamam da beni arkadan destekle, böyle destekleme.
Kanka destekliyorum işte.
Böyle <laughs> destekleme.
Dosta korku, düşmana güven veriyorum kanka ben.
Evet o yanlış işte. <laughs>
<laughs> O yanlış. Oğlum bir şey diyeceğim, bana hiçbir şey çıkmamış. Niye? Bu ne lucky lucky?
Aa içinde <laughs> İçine girdi.
Oh. Ben bir büyücüyüm benim.
At kafası. Ya öldüm ki ben.
Abi bana nerede çöp, nerede çöp, nerede çöp? Aha bu çöp değil galiba. La bu da çöp la.
At kafası. Yapabiliriz. Bak buradan canlı kurtulabiliriz.
Kanka Allah özür dilerim, özür dilerim kanka. Şeyli dayılar geldi, onlar vurmuş sana, ben vurmadım. Tamam benim biraz blok kırmam lazım yoksa Google Craft bana tokadı vuracak.
Evet.
Oy at kafası çıktı. Sen onlarla uğraşırken o.
At gel oğlum. Oo bir anda at geldi ya.
Oy dur dur atı koy, atı koy. Aa dur çok güzel at. Dur kanka bu at çok iyi, dur bunu bana bıraksana.
Aa tam senin at kafan lan.
Harbi lan şu rengi çok iyi.
Oy çok iyiymiş lan. Onu bırak.
Aa Google Craft artık fight'ımız çok daha zevkli olacak gibi gözüküyor.
Tamam öyleyse ben de biraz kasılmaya başlayayım.
Bekle la bekle bekle. Oğlum ben hiç kasılmadım ki.
E tamam ben de kasıl.
Aa bu ne?
Oo Treasure Maze.
Aa.
Ya at kafası yürü git ya. Ya nasıl buldun?
Lan!
Lan oha oha gitti mi?
<laughs> Yersin tokadı. Hadi bakayım. Gizli silahımı senin yüzünden erken kullandım.
Yok.
Burada da bir şey yok. Google Craft.
Hayır açacağım. Bulmuştum. Hayır.
Google Craft.
Hayır.
Oy bir de X şeyle.
Lan yardım etsene.
Oğlum bir de büyü geliyor kafana ha. Oy oy. Oy Google Craft eziyet çekeceksin.
At kafası yarım kalp. Yapma.
Oy adama büyü yaptılar <laughs> yukarıdan.
<laughs>
Ay!
Gel gel. Gel yardım et.
Dayılar geldi. Kanka sen niye gene iksir yedin bilerek <laughs> harbi?
Oğlum bana niye bunu attı?
Aa bunlar ne? Öldüler direkt.
At kafası ne olur ya yardım et.
Oo niye? Kanka kazmam yok ki, nasıl şey yapacağım?
Lan yüzsüz. Devam ediyor hala. Zing.
<laughs> Oğlum güzel bir... Allah!
Ya bak beni öldürme. Beni öldürürsen karşılığını alırsın. Lan ölü.
Oha oğlum ben bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar güçlüyüm? <laughs> Öldüm bu arada ama.
Oğlum bana çıkana bak.
Evet. Hop Google.
Hadi Allah'a emanet. <laughs>
<laughs> Oğlum bot çıkmış adama ya. Bir tane aşk iksiri buldum. Gel bir de merak ettim ne işe yarıyor.
Oo, aşık oldum.
<laughs> Lan gitti. Ya düştüm, ben düştüm aşağıya. Oğlum bu kürek ne lan? Tam suratıma vurmalık he. Bir kanka dur, vurma öyle öyle vurma.
Tamam zın. Oo!
Hop bir aşk iksiri. Dur dur bak geri git, vurma. Mouse'u böyle yavaşça sağ sol yap. Böyle tam yap, tam aynen.
Hayır ben sana inanmayayım. Onu yapmam.
Yok la yok he bak dur dur la dur. Aa ne oldu bana? Ha Google Graph birileri eziyet çekiyor oraya. Allah ben yedim ben yedim.
Oo! Şimdi ben buradan nasıl çıkacağım at kafası?
Google Graph. Hadi bakayım, o da senin problemin. Gaz tant mı?
Hadi Allah'a emanet. Hayır.
Oy o.
Ya at kafası ben gaz mıyım?
<laughs> Gaz tant. Abi en büyük gaztı avladım, o da Google Craft. Hayır hayır. Uçabilirim. Oh çıktım. Vallahi çıktım ama öldüm.
At kafası tepe at, tepe at.
Aa tam ya Google Craft. <laughs> Beni trolleme. Öldür şu endermenleri ya.
Hayır. Tek attı bana, tek attı. Bir şeyim yok ki.
Şu dayıları da öldür.
Lan gasılamadım ki hiç at kafası. Hemen trolleyim.
Nasıl trolleyeyim ya? Hop kaskı da ben aldım. O bu ne? Oğlum lan lan oğlum lan.
Vur lan.
<laughs> Küçük Burak küçük Burak kuyruğun nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim tepede.
Ama yapma bunu, yapma yüzsüz herif. Tamam at kafası.
Minik minik köpecik gitti.
Şimdi time set. Savaş zamanı.
Çek çek time seti çek çek.
Bir tane açık, bir tane. Bak bir tane.
Oğlum bana çıka çıka kanka 3 tane pantolon çıkmış ya. İnanabiliyor musun?
Ya aynen.
Vallahi bak.
Lan kılıcım yok. Neyden bahsediyorsun? Şurada.
Kanka bak 2 tane böyle şans bloğu geldi. Bu tipler, bunların tiplerin. Aa kazma. Güzel.
Onu da kıralım. Bir tane daha kıralım.
Bu ne? Dur dur bunda da bir şey varmış. Ha bu gene yukarıya çıkma şeysi.
Bunu boş ver. Bu launchpad.
Bu ne? Kitap. Al oku biraz, beynini çalıştır. Aa senin minnak bana saldırıyor, yüzsüze bak.
At kafası. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Bak 3 tane mi atayım vs bir tane mi?
3 tane oğlum, ne zaman bir tane vs olmuş.
Tamam bak şimdi o zaman gel haydi başlayalım.
<laughs> Hadi başlayalım.
Tamam başlayık değil mi?
Başlayık.
Bekle neredesin? Geldim. Geldim. Az ooo böyle bir şey mi?
Oha nereye attım? Oy ben de kaçtım. Google Glass şimdi sen uçuyorsun ama. Google Glass sen uçuyorsun.
Açıkçası o kadar umurumda <laughs> değil.
Allah! Ya ama kanka aşağı düşerek öldüklerim sayılmaz.
Birdir bir.
<laughs> Tamam.
Hayır hayır öyle bir şey yok.
Tamam kanka ben o zaman bir arkamı kollayayım. Senin ok çünkü çok uzağa atıyor beni. 3, 2, 1, go. Ama ben kullanayım at kafası. <laughs> Oğlum çok değişik uçuyor o ya. <laughs> Bak bak.
<laughs>
Ya hayır ama kanka ama.
Bye bye.
Oğlum her şeyle aşağı düşüyorum ki.
Easy. <laughs>
<laughs> Kanka tamam bak bak 2-0. Bak 2-0 öndesin.
Tamam.
3'te bitiyor. Hadi artık aşağıda kapışalım.
1, 2, 3.
Hop.
Oo!
Hop. Sen ne oldu? Yedin mi?
Kanka yo, bende küyük. Kanka az beklesene, bana su bul diye. Beklesene az. Görev verdi bana. Kanka ben öleceğim.
Ne görevi la? Aa.
Kendi kendime öleceğim ben.
Allah Allah, çok saçma. Gel, su yok mu aşağıda?
Evet.
Gel, köyde vardır, gel.
Yok dur, öleyim öleyim kanka dur. Öleyim şu an.
Tamam, kill çek gel. Tamam başla. Al işte bak. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi Google Craft? Oy! <laughs> Bak bak.
Oo, ayıp olmaz kanka bu.
Şöyle bir headshot Google Craft. Hop! Hop, buz yersin. Google Craft ne oldu ya? Ne oldu? 2-0'dı. Böyle mi oynuyorsun sen oyunu? Bak bak, 10 tane ok atıyorum. Hop!
Kanka bir zahmet tuttur yani.
Harbi oğlum.
Oo, 35'te atayım kanka.
Harbi 10'lu 10'lu atıyorum okları. Google Craft hadi ya.
Zınk.
Aa.
Oo. Bir şey diyeceğim. Bak ne yapayım?
Yemek yedim.
Aha, Golden Apple afiyet olsun.
Google Craft gel artık daha. Aa. Bak ben bir de slime'larla kapışıyorum ekstra.
Tamam. Tamam geldim lan, gel. Gel. Gel kapışacağım, dur oğlum.
Gel.
Allah Allah. Geleyim ya.
<laughs> Gelmeyin. Ya ben kaçayım o zaman.
Tamam geldim lan.
Nerede lan bu? Göremiyorum ha. Lan ters döndü, oyun ters döndü. Oyun ters döndü. Lan mouse'um bozuldu, ne yapıyorsun? Google Craft ne yaptın?
Hile!
Dur, yemin ederim uzaklaş.
Hile!
Uzaklaş. Uzaklaş güzelim. Lan oyunum bozuldu. Oğlum ne oluyor?
Oo, music!
Google Craft ne yaptın?
Music! Wow!
Dur TP atıyorum dur. Oğlum oyunum bozuldu, ne yaptın?
Bir tane şey vardı ya hani sadeydi benim mouse ters dönüyor falan. Yayınlarda izleyen arkadaşlar var.
Evet evet. <laughs>
Evet o şey iksiri buldum. <laughs>
Google Craft. Bak ne kadar delikanlı olduğunu göreceğiz şimdi. Yenen kazanır, kabul mü?
Hayır.
Şu senin attığınla mı ilgisi var? Gel bir gel. Gel bir kılıçla vurmak <laughs> istiyorum bir kere. Gel, sinirimi atmam lazım, gel buraya. <laughs> Oğlum ya çok kötü. Çok çaresiz hissettim demin kendimi, biliyor musun?
<laughs> Ya normalde videolarda hep ben motor oluydum arkadaşlar.
Yemin ediyorum çok kötüymüş ya. Ama bak iksirin gücünü anladın değil mi?
İnkar etmeyeceğim. Evet.
Oy ne?
Güzel. Helal olsun.
Oğlum bir kere okum tuttu. Tek mi atıyordu benim ok sana?
Yarım kalptim ya. <laughs>
Neyse kankim, eline sağlık. Bu arada Burak'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Teşekkürler.
Kendinize çok cici bakın. Bu ne? Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.